Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle yine bir C programı yazacağız. Daha doğrusu ödev yapacağız. Ödev üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi ödevimiz nedir? Bir C hesap makinesi kodu yazınız. Kullanıcı iki farklı sayı isteyecek. Bu 4 işlem sonucunda A üssü B sayısını ekrana alt alta yazdıracak. Tamam. Hemen programımızı açalım. İlk önce kütüphanemizi çağıralım. Include belirtilen bir dosyayı kodun yazıldığı dosya içerisine eklemek için kullanılır. Eğer belirtilen dosya yok ise ekran bir uyarı mesajı verir. Error verir yani. Şimdi bir kütüphane daha ekleyeceğiz. Conio H input output C'de klavye ve ekran kullanımı için gerekli fonksiyonlardan biridir. Kütüphanenin header file dosyasıdır. Standartlarında dahil olmama ihtimali de yüksektir. Yani bunu yazalım ayrıyetten. Şimdi biz burada işlem yapacağımız için bize matematiksel işlemler için bir kütüphane açmamız gerekiyor. O da math.h'tır. Şimdi programların çalışacağı ana yere gelecek olursak main, Float bizden küsuratlı sayı istediği için float'ı kullanacağız. Float'ın bir özelliği 6 tane küsurat tutabiliyor hafızada. Girdi için bir printf fonksiyonu kullanacağız. Atıyorum A sayısına giriniz. Şimdi bir tane de girdi isteyeceğiz kullanıcıdan. Onun için de scanf'i kullanacağız. Şimdi burada bir yüzde F kullanıyoruz. Bu yüzde F float'ın F'si. Ya öyle tutun aklınızda siz. Buraya bir atama yapmamız için ile A yapacağız. Çünkü bu float'ta tanımladığımız A şu anda girilecek scanf'in A'sı olacak. Şimdi birinci sayıya gir dedik. Şimdi ikinci sayıyı isteyeceğiz. Bunların toplama, çıkarma, çarpma ve üssü alacak bize. Onu da yapalım hemen. Printf. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buradaki B sayısını istesem ben C sayısı da diyebilirim. Yani bu çok yazdığımız şu yukarıdaki A ile B ile fazla alakalı değil yani. Buradaki A, B ile fazla alakalı değil. Atama buradan sonra zaten belli olur. Mesela yapalım isterseniz. Ama buradaki şey önemlidir. Buradaki atama. Çünkü yukarıdaki float'a B'yi atadık.
Şimdi buradan da bir girdi isteyeceğiz. Şimdi girdi çıktıları bitti yani. Buraya kadar tamam. Şimdi bu girdileri işlem yapması gerekiyor. O işlemleri ekrana yazdırması gerekiyor. Şimdi işlem yapacağı yeri hemen geçelim. Daha öncesinde işlemin ne olacağını yazıyoruz buraya. Toplama yapacağız, çıkarma yapacağız, çarpma yapacağız, bölme yapacağız. Bir de üs alma yapacağımız için toplamda 5 tane yapmamız gerekiyor. A artı B, A eksi B. Bir saniye. Laptop yeni olduğundan çok alışamadım ama şimdi A eksi B.
Çarpı. Şimdi şöyle bir şey var. Bir sayının üstünü üslü sayı yapmak için, yani birbirinin üstüne atamak için pow kullanacağız. Onu da şöyle kullanıyoruz. Şimdi programa bir bakalım, bir yanlış bir şey var mı? Printf'lerde yaptık. A artı B. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen bir çalıştıralım programımızı. Include'larda sıkıntı verdi. Çünkü diyezi unuttum. Bakın error zaten verdi. Şimdi bir daha bakalım.
Bir yerde bir sıkıntı verdi. Yüzde F yerine bazen kombinasyonlu şeylerde yanlışlık çıkabiliyor. Bunları yüzde yapmamız gerekiyor. Bir sayıya girin diyor. Mesela gireceğimiz sayı 5 olsun. Bir sayıya girin. 2 olsun. A artı C eşittir. Şuradaki toplamda bir sıkıntı yapmışız. Toplamda yüzdesi eksik. Türkçe karakterleri kabul etmediği için bunları iyi yapacağız.
12, C sayısına 14. Doğru mu? 14, 13, 16, 20. Burada şöyle bir şey var. Şimdi şurada kopyala yapıştır yaptığımızdan bir daha bakıyoruz. Son deneme. 3 olsun. 6 olsun. 3, 3, 3 kalır. 18, 8, 0.5. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. Kendinize iyi bakın.